Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben bir kaç görev yaptım ama seviye atlatmamıştım. En son yedinci seviyede bırakmıştım. Şimdi seviye görevini de yaptım, teslim etmeye geldim. Ee, gördüğünüz gibi en son kanlı savaşçıya elli bin hasar ver görevi vardı. Bunu teslim ettim. sekizinci seviye olduk şu anda. Şöyle tıklayalım. beş tane hazine sandığı toplama görevi verdim. Gayet basit. Bunu aldık. Ee, uçurum görevlerini tabii ki her gün alıyoruz. Her gün almamız gerekiyor. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi gidebiliriz. Şimdi hızlıca şuradan bir sandık anahtarı alalım. beş tane. Hızlı ödeme diyelim. Şimdi geçenki etkinliği kaçırdığımızı söylemiştim. Yani keşke o etkinliğe katılabilseydim. Çok iyi olacaktı. Bayağı kasacaktık gemimizi ama kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Ee, bir sonraki etkinlik hafta sonu. Hafta sonuna kadar da gemiyi kasabildiğim kadar kasacağım. Seviye olarak da kasacağım. Biraz güçlendirmeye çalışacağım. Ee, hafta sonu etkinlik güzel olursa gemimiz zaten bayağı bir kasılır, rahat ederiz. Ee, etkinlik gelene kadar seviye kasmaya devam edeceğim. Bir onuncu seviye falan oluruz herhalde diye düşünüyorum. Şimdi filomuz da yok ya. Onun da etkisi var. Filo olsa hızlı kasardık. Filomuz olmadığı için biraz yavaş kasarız. Ama olsun, hallederiz. Bu arada sunucuyu da P V E yaptılar. Şimdi P V E ve P V P sıkıntısı tartışması dönüyor sürekli. Şimdi P V P oynamak isteyenler kendince haklı tabii ki ama bir de P V E oynayanları düşünmek lazım. Ee, şimdi buradaki sorun, en büyük sorun aslında bot. Yani bu oyunda bir bot sorunu var. Ve bu botlarda da şöyle bir şey var. Millet savaş puanı kasmak için önüne gelen herkesi batırma, e, şeyi yapıyorlar, ayarı yapıyorlar botlarda. E, güçlüsü güçsüzü herkese saldırıyor şimdi bu. E, böyle olunca da ne oluyor? Şimdi ben mesela ezik benim gemim yani. Bir vuruşluk canım var. Şimdi adam gelecek botta sürekli gelip geçip beni batıracak. Ben şimdi bu oyundan zevk alabilir miyim? Alamam. Ve çok adaletsiz bir şey olur yani. Ben kendi gemimi kasamıyorum. Adam parasını bastırmış, botunu da yapmış, koymuş. Sabah akşam gelecek beni batıracak. Ben hiçbir şey yapamayacağım. Bu kadar saçma bir şey olmaz. Eğer oyun P V P bir şey yapmak istiyorsa, P V P ve server, e, açmak istiyorsa bence özel-, öncelikle şu bottaki en azından şu insanları batıranları bir engelleyip banlamaları lazım yani. Yoksa hiç P V P yapmasınlar bence. Oyun çekilmez, oyuncu kaybederler. Tam tersi yani. Şu bot işini çözseler eminim oyunun oyuncu sayısı yani ikiye katlayacak ama beceremiyorlar. Neyse, içimize döktüğümüze göre görevlerimizi yapalım hızlıca. Ee, haritaya geldikçe, bu güvenli limana geldikçe biraz moja atalım. Sa-, şey, özel harita açmamız gerekiyor.
Evet, incimizi bitirdik. Bir tane açtık harita. Oğlak haritası açmışız. Şimdi gidip hemen gigantorları öldürüp gelelim. Ha bak buradan şimdi kaptanları göndermiştim. Şeyler, ödüller geldi. Bundan da kristal gelmiş. Bakalım başka ne geldi. Bundan da havai fişek falan. Şimdi iş atayalım. Bunun tecrübesi iki yüz olmuş. Bonus haritalara gönderebiliyor muyum? Gönderemiyor muyuz ya? Dışlanmış diyor. Bu da dışlanmış işte. Bunu niye seçemiyorum ya ben? Tecrübesi yüz elli. Evet, şimdi kaptanları görevlere gönderdim. Bir de bunları hızlandır seçeneği vardı. Hızlandırabiliyor muyuz bakalım. beş yüz barut iki escudo diyor. Neyse, bunlar bize lazım olabilir. Şu an için hızlandırmaya gerek yok. Kalsın bakalım. Evet, şunu verdik. Tekrar bir görev alacağım. Bunda da bir görev var diyor da bunun ne göreviymiş? O çok önemli bir görev olduğunu düşünmüyorum. Şunu alalım. Evet. Bununla kabul ettik. Yürekli Kogi sekizinci haritada. sekizinci haritada şu altta. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Ele geçirme yapacağımız için korsanlarımızı bir kontrol etmemiz lazım. dört yüz otuz korsan alabiliyormuşuz. Yürekli Kogi'yi bulduk. Evet arkadaşlar, ilginç bir şey keşfettim şu anda sanırım. Ee, ama bunu birazdan anlatacağım. Öncelikle şurada bir on milyon altınımız olsun. Ondan sonra söyleyeceğim. Hemen hızlıca altınımızı kasalım. Evet arkadaşlar, şimdi on milyon altınımız oldu. Şimdi şuradan markete geliyorum. Eşyalar diyorum. Ee, şurada tarifleri yap var. Görüyorsunuz. Amiral topu tarifi var gördüğünüz gibi on milyon altına. Ben demiştim ki daha önce top oluşturamıyoruz. Amiral topu ile otuz kiloluk top gözükmüyor diyordum. Şimdi otuz kiloluk topun da tarifi vardı. Onu aldım bir milyon altına. Sonra otuz kiloluk top, top yapma yeri açıldı. Şimdi amiral topunu da deneyeceğim. Bakalım bunu alınca mı açılıyormuş gerçekten. Çok merak ediyorum. Satın al dedim. Şimdi geliyorum oluşturuluyor kısmına. Geldim. Amiral topunu açıyorum. Evet. Meğer olay buymuş. Biz de tamamen kaldırıldı zannediyoruz. Onu aldığımız zaman tek seferlik olmak üzere, yani bir kere alıyorsunuz ve tarif, yani topu yapma kısmı açılıyor. Ee, yani yeni başladıysanız ve toplarınız iyi durumda değilse, dokuzuncu haritaymış bu ya. Heh. otuz kiloluk top ve amiral topu yapmak istiyorsanız pazardan gidip onları direkt alın. Hatta amiral topu çok önemli oyuk hasarı arttırması açısından. Ee, şimdi ben de amiral topunu açtığım için, e, full amiral yapacağım gemiyi. Yani topları yapacağım. Önce bir altın kasmamız lazım amiral yapmak için. Ee, bu önemli. Bunu kesin yapmanız lazım.
Zaten nasıl top yapacağımızı önceki videolarda da bahsetmiştim de yine bahsedeyim şimdi. O bayağı üzerinden zaman geçti. Ee, önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? otuz kiloluk top yapmamız gerekiyor amiral topu yapmak için. otuz kiloluk top yapmak için de şu malzemeler lazım. Bu malzemeler nereden geliyor? yirmi yedi buçuk kiloluk topun e, bozulmasından geliyor. Yani yirmi, yirmi yedi buçuk kiloluk top alacaksınız. Şöyle heh, şuradaymış. elli bin altına yüz tane top alıyoruz. Geri dönüşüm istasyonuna gidelim. yüz tane aldık ya mesela. Bunu geri dönüştüreceğiz. Tıkladım şuraya. Gördüğünüz gibi şunlardan veriyor. yüz tane diyorum. Oluştur diyorum. İşte bunlardan verdi. Sonra geliyorum otuz kiloluk topa. otuz kiloluk topumuzu açtık. Geldik. Buradan oluşturabildiğim kadar. Kaç tane oluşturabiliyormuşum? iki ondan, bir ondan iki yüz tane. Direkt birebir oran hatta. Bir tane bozduğun zaman direkt otuz kiloluk top alıyorsun galiba. Öyle gözüküyor. Çünkü ben iki yüz tane bozmuştum. iki yüz tane top geldi. Sonra bunları da da bozacağız. Tamam mı? Geliyorum buraya. otuz kiloluk topu seçiyorum. Seçtim. İşte kaç tane var bende? iki yüz tane var. Oluştur dedim. Bozdum. Sonra üretim atölyesine geri geldim. Amiral topunu seçiyorum. Amiral topunda da artık kaç tane yapabiliyorsak. yüz tane yapabiliyor muyuz? Yapamıyorum. altmış iki taneymiş. Oluştur diyelim. Şu an elimizdekilerle altmış iki tane yaptık. Gördüğünüz gibi altmış iki tane amiral topumuz geldi. Evet, bu güzel oldu şimdilik. Vuruşlarımız, yani oyuk gülleli olan vuruşlarımız artmıştır kesinlikle, eminim. Ee, dediğim gibi onları almayı unutmayın. Gelip şu görevimizi verelim de devam edelim. Ben altın kastıkça amirallerimi fullerim. Ee, oyuk gülle kullandığımız için şu anda bayağı önemli bizim için. Size de tavsiyem yapın yani. Kime teslim edeceğiz bunu ya? Emily işte gel. Ha. Eğer bu tarz bir göreviniz varsa dibine kadar girin. Yoksa teslim almıyor. Unutmuşuz biz de bunu. Tamam. üç tane aligant öldür diyor. Gidelim öldürelim. Şimdi aligantımızı bulalım. Aligant buldum. Bu adam kesiyor bunda ya. Neyse. Şimdi ona baltalamayalım. elli elli vuruyor bir de. Allah'ım yarabbim. Bir saatten önce kesersin oğlum, o ne? Çak bin iki yüz diye geç ya. Evet, bu görevi de verince dokuzuncu seviye korsanlık sınavına başlayabiliriz. Şimdi gidelim. Şöyle bir yanaşalım. Bunu teslim edelim tabii ki.
Görevimizi kabul ettik. Şu an uçurum için erken. O yüzden uçuruma girmeyeceğim. Ama yine de görevlerini yapayım ki biriktireyim. Ben de dursun. Şimdi ödülümüzü aldık. Ve korsanlık sınavı kolay. Sadece uzak bir yere gideceğiz. Evet, Drakir Klert'imizi çıkardık. otuz bin hasar vermemiz gerekiyor sadece. Bunun canı kaçtı ya? Tamam. Evet, ödülümüzü aldık. Artık dokuzuncu seviye olduk. Şimdi dokuzuncu seviye görevleri lazım. üç yeşil şalupa batır diyor. Yeşil şalupa dokuzuncu haritada diyebiliyorum. Işınlanma var bizde. Işınlanabiliyorsak direkt buradan ışınlanalım. O kadar yolu çekmeyelim. yirmi dört tane varmış, yeterli. Direkt ışınlanıyorum. Arada ufak tefek bunları kullanmak lazım. İleride zaten bol bol olacağı için malzemeler rahatlıkla kullanırız da şu an tabii düşük seviyeyiz. Her şeye ihtiyacımız oluyor. Ee, o yüzden idareli kullanmak önemli. Yeşil şalupayı bulduk. Şuradan elit gülle alacağım. Bunun canı fazladır. Evet, fazla. Evet, ele geçirdik gemimizi. Evet, neymiş sıradaki görevimiz? üç vahşi kırpıcıyı batıracakmışız. Batıralım. Tamam. İki görevi de hallettiğimize göre gidebiliriz. Evet. Bunun için de tekrar yaklaşmamız lazım. Şöyle tıklayalım. Ödülümüzü aldık. dört elmato öldür diyor. Yine bir canavar görevi geliyor. Ve dokuzuncu seviyenin de son görevi oluyor. Bundan sonraki görev seviye görevi. onuncu seviyenin seviye görevi. Güzel. Ee, bunun da ödülünü aldık. Seninle de işimiz bitti. Aynen bitmiş. Şimdi dostum gel. Elmato yedinci seviyede vardır. Ama ben dokuza ineyim ya. dokuz daha şey gibi geldi bana. dokuza inelim. Evet, bir tane bulduk. Yapışalım. Bu arada yeteneklere bakmıyorduk. Bir yeteneklere bakacağım. Ee, kristal birikmiştir diye düşünüyorum. Evet, yüz altmış tane var. iki tane yaparız biz bununla. Evet, iki tane yetenek yaptık. Doldurmaya verdik. Bizim doldurma süremiz ne kadarmış? Bir ona bakalım. Gemi özelleştirme. Doldurma süremiz üç kırk iki. üç kırk iki fena değil. Ama bir üçe indirirsek, hani üçün altında her zaman daha iyi oluyor. Bir tane elmato tamam. Diğerlerine bakalım.
Evet, görevimizi yaptığımıza göre teslim edebiliriz. Evet, teslim ettik. Şimdi seviye sınavı geldi. Yavru Akkoro ve Karkinos bulmamız gerekiyormuş. Şimdi Karkinos dokuzuncu haritayla sekizinci haritada var. Yavru Akkoro da birinci haritada var. Onar bin hasar ver diyor. Gayet kolay bir görev. Sadece bulması zor. Onun için de gezeceğiz. Ee, chat'te Karkinos'un koordinatı verilmiş. Karkinos dokuz bir otuz yedi C E diye. Şöyle bir bakalım. Orada mı? Hı. Evet, adam doğru koordinat vermiş. İki kere vursak bitiyor zaten. Evet. Şimdi birinci haritaya doğru gidiyoruz. Sonunda be. Beklesem belki daha hızlı bulurdum, yemin ediyorum. Oha oğlum, o nasıl bir vuruş lan? Neyse, görevi yaptık en azından. Evet, görevi bitirdik sonunda. Şu görevi teslim edeyim de. Bu arada kaptanlarımız geri döndü. Şöyle görev ganimetlerimizi alalım. Güzel. Şimdi buradan bir özel haritaya geçeriz. Bir özel harita patlatırız. Barutumuzu kasarız. Bu arada Başak haritasını bitirdim. yüzde yedi top hasarı verdi. Ee, bu da bizim için tabii ki iyi. Vuruşlarımız yükseldi. onuncu seviyenin ilk görevi de Kara Kalp Batır. onuncu haritada oluyor sadece. Onu işte bulmamız lazım. Biraz zor bulunuyor. Aa evet, Kara Kalp'i bulduk. Ele geçirmek de önemli. Görevi ele geçirmemizi de istiyor. Bu görevi de teslim edeyim. Ee, bence bu bölümlük bu kadar yeter. Bayağı bir yine zaman geçirdik. onuncu seviye olduk. Bayağı iyi. Buradan sonra tabii ki etkinlik çıkana kadar kasmaya devam. Seviye atlatacağım sürekli. Zaten bir yerde tıkanacak seviye atlama işi. E, çünkü zor bir görev var. Yanlış hatırlamıyorsam. Seviye görevi. Orada tıkanırız biraz. Ama etkinlikte kendimizi güçlendirirsek gerisi gelir. O zaman şimdilik görüşmek üzere diyorum herkese. Ee, videolar düzenli gelecek. Bundan sonra niyetim o. Şu staj işlerim falan var. Onları bir halledeyim. Ee, ondan sonrası kolay. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. Merak ettiğiniz şeyleri yazın mutlaka. Ee, abone değilseniz de abone olun. Güzel videolar gelecek inşallah. Görüşürüz.